Kahvaltıda sofraları, ister beslenme çantaları için hazırlayabileceğiniz çok pratik bir tarifle geldik. Evdeki malzemelerle kolayca deneyebileceğiniz pizza tadında enfes bir lezzet. Bugün pratik pizza yapıyoruz. Nimet çavdarlı ekmeği taban olarak kullanacağız. Bayat ekmeklerinizi bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Ekmeklerin üzerine bir miktar miktar tereyağı sürelim. Ardından doğradığımız domatesleri ilave edelim. Sucuklarımızı da orta kalınlıkta doğrayıp ekleyelim. Bu tarifimizde temel kahvaltı malzemelerini kullandık. Dilediğiniz gibi çeşitlendirebilirsiniz. Temizlediğimiz yeşil biberleri de ilave ettik. Tarabya kaşar peynirini de rendeleyip ekmeklerimizi fırına gönderme vakti. yüz seksen derecede on beş yirmi dakika kadar pişirelim. Mis gibi pizza kokuları gelmeye başladı bile. Kıtır kıtır bol malzemeli pratik pizzamız afiyetle tüketilmeye hazır. Sadece birkaç adımda hazırlayabileceğiniz bu tarifi çocuklarla birlikte yaparak daha eğlenceli hale getirebilirsiniz. Denemek için kaydetmeyi unutmayın. Afiyet olsun.